Yüzyıllardır millet karısını satmış, kızını satmış, kendi bedenini satmış. Adına da fahişelik demişler. Bugün parmak sallayanlar, dün gece gizli gizli o kapıyı çalanlar olabilir. Bu videoda süslü laflar yok, gerçek var. Duymaya cesaretin varsa gel. Tarihsel süreç. Mezopotamya'da bu iş kutsaldı. Tapınakta sevişmek ibadet sayılırdı. Yunan'da bazı fahişeler öyleydi ki filozoflarla aynı sofrada otururdu. Sonra Orta Çağ geldi, kilise günah dedi, halk gizli gizli devam etti. Osmanlı'da işler perde arkasındaydı ama Tanzimat'la birlikte devlet dur lan bir düzen kuralım dedi, genel evleri sisteme aldı. 20. yüzyılda artık iş legal mi illegal mi tartışmaları başladı. Ama sonra AIDS patladı. Herkes panikledi. Kontroller, testler, devletin eli iyice girdi işin içine. Günümüz, bugün Almanya, Hollanda bu işi vergiye bağladı. Kart basan fahişe var lan. Ama bizim buralarda hala tabu, hala yasak. Yasallaşsın mı, yok edilsin mi tartışması dönüyor. Ama bak kral, arz varsa talep hep olacak. Bu iş bitmez. Çünkü bazı gerçekler yerin yedi kat altında bile yankı yapar.